Üç tane mi var mı?
Evet.
Ha, iki tane.
Barış'ın evindeyiz. Bu da bahçesi.
Bunlar kovalamasa mı?
İşi nerede?
O mu bunun eşi?
Aynen.
Abi çok güzel evimiz var ya. Yemin ederim var ya hayvan. Gerçekten.
Çok güzel götürüyor. Dereye de götürüyor.
Ne diyor biliyor musun? yüz yetmiş kilo falan diyor fındık verdi diyor. Sadece burası diyor.
Ha.
Burası.
Yani
Çekmiyor.
ama bayağı da bir ekim yaptık yani buraya.
Bunlar hep şey e, fındıkların
Meyvesini, sebzesini.
Fasulye.
dalları değil mi?
Aynen.
Evet.
Fasulye
Şangal derler yani.
Bizde de harfi derler.
sırıkları.
Bunlar şimdi
Ha.
Ordu'da köy hayatı. Her zaman söylüyorum. Hayat köyde. Yeter ki buraya adapte olmayı bileceksin. Fındık ağaçları. Her taraf fındık ağacı.
sarımsak, sarımsak bere yapacaksın hacı. Sarımsak bere.
Ayaklar şişti.
En temiz o. Sen bunu biliyor musun? Tahnal.
Tahnal mı?
Kiraz gibi.
Karayemiş olmasın?
Yok.
Ona benziyor.
O zaman kira bu şey karaymış zaten.
Öyle mi? Aynen.
Ama tahnal diyorlar.
Ha bak başka ha.
Hı hı.
Biz tahnal diyoruz onu.
Evet, karaymış.
Şeyleri şeker hastaları insanların birebir şeyi, meyvesi.
Evet.
Ya, aynen. İlacı.
Oo, balkovanları da var.
Bir ara yaptı babam burada. Sonra uğraşamadı.
<laughs>
Başlarım dedi bu işleri bana göre değil.
Lahanalıklar da var.
Aa, buraya
Sizin burada mısır ekmiyorsunuz ama değil mi abi?
ya daha ekmedik de bu sene ekmedik.
Var mı? Ben baktım da biraz.
İşte burada pancarı bilmem nesi.
Pazı, pancar, kıvırcık.
Neydi ya? Et yaparken bunu kullanıyorlar ya. Adını unuttum ya. Çok da güzel bir kokusu var.
Reyhan mı?
Reyhan. Et yaparken.
Oh.
Marul.
Oo.
Maydanoz.
Bak bezelye.
Maydanoz.
Aynen.
Şunlar bezelye bak.
Şu mor şey de olan var.
Demin kavurmasını, kavurmasını yediğimiz, kızartmasını yediğimiz sebze.
Ha.
Dikkat et dal gelmesin yani.
Güzel kokuyor ha. Bu çocuklar nasıl durmuyor burada ya? Gerçi onlar da bizim yaşlara gelince var ya diyecekler ki köyümüze gitsek.
Oğlum onlar internet internet çocukları yani onlar. Bu uca hep mısır ekiyordu. Bu sene ekmedik ya.
Ha bu sefer işte Ama bir temizlenmesi lazım.
Buraya küçük bir sera yap.
Hacı bu ceyranlı mı?
Yok. kırk sekiz wattlık.
He.
Akü var o kadar.
Evet, sera yapmış ha.
Serayı söktü şimdi. Şimdi tohumları büyütüyor.
Kırmızı biber.
Biber, domates, çeri domatesi, normal domates.
Siz de halen daha İstanbul'da tahta biçin ya.
Hmm.
Gidin köyde yapsanız evinizi. Oo bu ne? Bak şimdi asıl yere
Burası herhalde
Ya.
çıkıyoruz ha. Aa bir dakika, burası
depoya mı çıkıyor?
Bizim
sizin ev değil. Burası kimin?
bizim ya nasıl değil? Yarın taraftaki harbiye. Tabii çocuklar biraz burada coşmuyor. Büyümüyor.
Ha. Oo çiçek.
Yazın baba burası komple yıkanır, temizlenir.
Ama bir şey diyeyim mi sana? İyi yatırım yapmışsınız ha maşallah.
Ocak piyasaya çıkar. <laughs> Semaveri yanında olan.
Hiç sevmezsin zaten o işi.
Anladın mı? Gün yanar o. Bu yetmezse burada mermer ne var o?
Burası.
Evet.
Bu şey değil. Tel yok, mermer.
Maşallah.
He.
Türkiye'miz çok güzel abi.
Abi sizin o.
Herkese hayırlı bayramlar.
Şu an yaşıyor.